Bugün on yedi Mayıs iki bin yirmi iki Milletin Geçim Derdi adlı çalışmamızın beşincisini çekiyoruz. Temsil ettiğimiz aile dört bin iki yüz elli üç lira asgari ücret maaşını aldı. Şimdi bu aile Mayıs ayından Mayıs ayına kiraya zam yapıyormuş. Şimdi zamlı kirası bin yedi yüz lira oldu. yüzde otuz beş ev sahibi zam talep etmiş. Aslında daha fazla talep etmiş ama resmi zam Mayıs'tan Mayıs'a yüzde otuz beş olduğu için bin yedi yüz lira. Şimdi kiramızı bir ayırıyoruz. Bu aile bin yedi yüz liralık evde oturuyor. bin yedi yüz lira kiramızı ayırdık. Bu arada paralar bankadan çektik, jilet gibi hükümet çatır çatır para basıyor. Bunu da söylemiş olalım. Aidatımız yüz lira. Su faturası yüz yirmi dört lira. yüz yirmi, yüz yirmi dört lira. Elektrik faturası geçen ay iki yüz yetmiş liraymış. Bu ay iki yüz altmışa düşmüş. iki yüz altmış. İnternet faturası yine aynı yüz lira. Doğalgaz beş yüz liraydı kış aylarında. Şimdi üç yüz elliye düşmüş. Doğalgaz faturası üç yüz elli lira geldi. Telefon faturaları yine aynı yüz kırk lira. Çocuğun harçlığı her ay olduğu gibi iki yüz lira. Ulaşım üç yüz lira. Ekmek için yüz seksen lira ayırıyorduk. Yine yüz seksen lira ayırıyoruz. Şimdi bunları topladığımızda üç bin dört yüz elli üç lira yapıyor. Yani temsil ettiğimiz ailenin üç bin dört yüz elli üç lira para ayırması gerekli. Şimdi biz bu parayı ayırdık. Elimizde kalan para bir, iki, üç. sekiz yüz lira para kaldı. Şimdi bu aile sekiz yüz lirayla market alışverişi yapacak ve bir ay geçinmeye çalışacak. Şimdi ne alabiliriz bu sekiz yüz lirayla? Nigar gideceğiz, markette göreceğiz. Bakalım bununla bir ay nasıl geçinebilecek? Bu ailenin, dolayısıyla emeklilerimizin ve asgari ücretli bir ailenin nasıl geçinebileceğini, nasıl geçinemeyeceğini daha doğrusu hükümete anlatmaya çalışıyoruz. Buyurun şimdi market alışverişine gidelim. Temsil ettiğimiz ailenin cebinde sekiz yüz lira bir para kaldı. Ondan şimdi bir ay geçinecekleri marketi yapmaya çalışacağız. Buyurun alışverişimize başlayalım.
Şimdi buraya ondan hiçbir şey alamıyoruz artık.
Geçen ay da alamamıştık zaten.
Hiçbir şey, sadece limon alabiliyorum.
Evet, limon alıyoruz burada. Kaç liraymış limon?
on dört beş yüz.
Geçen ay sekiz, sekiz liraya almışız Nigar.
Evet. Oo, ne çok zam gelmiş.
Tamam şimdi.
Şimdi patates soğan alacağız.
Evet, şuradan patates soğan alalım.
Yani o da sayılı.
Dönerken alırız onu ya.
Sen bilirsin.
Hep öyle yapıyorduk.
Tamam. Çocuk mamamızı alalım.
Evet, her ay aldığımız çocuk maması.
Bebek bezimizi de alalım.
Şu muydu?
Evet. Sıvı sabun alamıyorduk. Hacı Şakir sabun alıyoruz.
Evet. Tamam.
Her ay aldığımız peynir.
Bu aile bir ay içinde sadece bir kilo yoğurt yiyebilecek.
on on beş.
Geçen ay da bir paket almışız.
Bundan ne olacak?
Evet, bunu da aldık. Bu aile bir ayda on tane yumurta yiyecek.
Paket falan değil.
Ha, tavuk alıyorduk.
Biz e, et kıyma alamıyoruz. Tavuk alıyoruz.
Evet.
Buna da bakalım.
Tavuk aldık.
Evet, bir paket tavuğumuz var.
Hatta bu seferki tavuk daha küçük. Bunu da söyleyeyim.
Zaten kıyma et bir şey alamıyoruz. Etin kilosunu da soralım.
Et ne kadar oldu?
Et kıymalık yüz on dokuz seksen, kuşbaşı da yüz otuz yedi seksen.
Vay vay vay.
Artık alamıyoruz. Sadece bakıyoruz reyonlara. Biz şimdi baharatlarımız vardı. Artık zeytin de alamıyoruz.
Zeytin almadık.
Yok, baharatlarımızı alalım. Tamam. Ama iki paket alıyoruz.
Bir... Öyle mi?
Hı hı. Aynı gram olsun.
Bir kilo salça alıyormuşuz.
Bir kilo alamıyoruz. yedi yüz yirmi gram yapmışlar.
Aa bak bir dakika. Kaç liraya alıyorduk? on beş kırka alıyorduk. Şimdi on beş kırka yedi yüz yirmi gram alıyoruz.
Evet.
Aslında yüzde otuz zam gelmiş. Gramajda düşürmüşler. Evet, sıvı yağımızı da aldık.
Şimdi evet.
Şimdi ne alıyoruz?
Şimdi unumuzu alacağız.
Değil mi? Şundan alıyorduk.
Evet, bundan alıyoruz. Bir paket tuzumuz var. Yalnız zam gelmiş tuza.
Ona da zam gelmiş.
altı doksan olmuş.
Evet. beş doksanmış evet.
beş doksan mıydı? bir lira zam gelmiş tuza.
Yani yüzde yirmi de buna zam gelmiş ortalama. Yani her şeye zam geliyor ama maaşlara zam gelmiyor.
Şu fasulyeden alıyoruz.
Değil mi? Şundan alıyorduk.
Evet, ondan alıyoruz. bir kilo pirincimiz var. Yani bir ay bu bir kilo pirinçle idare edeceğiz.
Evet. Kırmızı mercimek almışız Nigar. Kırmızı mercimeğe de zam gelmiş.
Evet, mercimeğimiz var.
Her şeye zam gelmiş. Her şeye.
Bulgurumuz var.
Hangisinden alıyorduk?
Bundan alıyoruz. Tane. üç paket makarnamız var.
Buna da gel, zam gelmiş.
Aa, buna da zam gelmiş.
altı doksan, yedi doksan. Buna da zam gelmiş.
bir lira zam gelmiş makarnaya.
Her şeye zam gelmiş. Her şeye.
Artık makarna da yiyemeyeceğiz.
Bunu alıyorduk.
İki tane mi alıyoruz?
Ha, iki tane alamıyoruz, bir tane.
Bir tane mi?
Tabii geçen ay bile iki tane alamadık. Bir tane aldık. Şaka gibi ya. Bu aile bir ayda şu kadar süt içecek.
Süt bile içemiyoruz.
Şaka gibi ya. Tamam, şimdi çayla şeker alacağız.
Çayımızı alalım.
Şuradaydı. Şeker bir kilo.
Bir kilo şeker kırk altı doksan olmuş.
Evet, çay alıyoruz. kırk bir doksanı almışız geçen ay.
Zam gelmiş.
Her şeye zam gelmiş. Her şeye.
Tuvalet kağıdını alacağız ama çok zam gelmiş tuvalet kağıdına.
Evet.
Ne kadardı?
Tuvalet kağıdı elli dört buçukmuş geçen ay.
altmış dokuz doksan olmuş.
Ne yetmiş lira yani. Bulaşık deterjanı alıyordum.
Bulaşık makineyi alamıyorduk. Elde yıkama aldık. Çamaşır makineye zaten hiç alamıyoruz. Sabun alıyoruz. Yani bunu mu alacağız sadece?
on bir yetmişe almışız geçen ay. Şu anda on altı buçuk.
on altı elli.
Evet.
Yani bu da elde yıkama.
İnsanın canı istiyor. Raflara bakmak istemiyorum.
Vallahi insanlar çocuklarla markete gelmiyor artık.
Vallahi gelmek istemiyorum.
Çocuklar bir şey istemesin diye çocuklarla markete gelmiyor artık.
Patates soğanımızı alalım buradan.
Evet, patates ve soğan alacağız. Soğan bir kilo.
Bir kilo soğan nasıl yeter ben bilmiyorum.
Patates de üç kilo. Bir şey söyleyeceğim. Biz geçen ay patatesi dokuz doksan beşe almışız. Şu an on yedi buçuk.
Nasıl yani? Kaç kilo almışız?
üç kilo. dokuz doksan beşmiş geçen ay. Bu ay on yedi buçuk lira.
Patates de mi alamayacağız? Yani yiyecek hiçbir şey alamayacağız.
Vatandaşın sesini duyurmaya çalışıyoruz işte. Vatandaşın alabildiği bu. üç kilo patates elli dört lira mı?
elli dört lira sekiz kuruş, evet.
Vay vay vay. üç kilo patates elli dört lira.
Yani patates de alamayacağız artık. Ay insanın nasıl gözü kalıyor ya?
Nigar, karpuz dilimle satılıyor. Bir dilim karpuz on beş lira ama alamıyoruz tabii.
Zaten alamıyoruz.
Ya biz zaten o raftan ve buradan, buradan hiçbir şey alamadık.
Hiç domates, salatalık hiçbir şey yok.
Daha bakalım bunları alabileceğiz mi, o da belli değil. Evet, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yaptı?
dokuz yüz üç lira kırk beş kuruş.
Oo.
Hangisini bırakacağım? Sebze yok.
İade edeceğiz. Ne iade edeceğiz?
Niye edebilirim ki burada? Hani edilecek bir şey kalmadı artık.
Ya bunun altı yüz liraya falan düşmesi lazım. Tavuğu iade edeceğim.
E, tavuğu iade edeyim o zaman.
Başka ne bırakacaksın gel?
Çayımı bırakayım, sabunumu bırakayım.
Tamam bırak.
Çayımı bırakayım.
Bırak. Bırak, çay keyfi yok artık, ver. Artık çay keyfi yok. Vatandaşa çay keyfini bile çok görüyorlar.
Şu an yedi yüz yetmiş bir yirmi.
Daha yüz yetmiş liralık daha bırakmamız lazım. Mamayı bırak. Alamıyor yani. O aile alamıyor yani.
Şimdi undan mama yapacağım.
Aynen öyle. O aile bebek maması alamıyor artık.
Bebek bezi almayalım artık.
Bunun o zaman küçüğünü alalım bari. Bebek bezini bu kadardan buna düşürdük.
beş yüz seksen dokuz lira on kuruş.
Şunları alalım. Makarnayı da iki pakete düşürdük.
altı yüz dört lira doksan kuruş.
Bezi düşürdük. Tamam, bunları bırakıyoruz.
İade.
Evet, bunlar kalıyor. Bunları da bu ayı alamadık.
Tavuk alamıyoruz.
Tavuk alamadık. Mama, bezi bıraktık, küçülttük.
Mama alamadık. Çay keyfimiz kalmadı.
Çay keyfimiz yok. Bu ailenin çay keyfi yok. Tamam. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Marketimizi yaptık. Daha doğrusu yapmaya çalıştık. Kirasını ve faturalarını ödedikten sonra bu ailenin sekiz yüz lira parası kalmıştı. Yani günde yedi lira, işte yüz doksan beş lira bir harçlık ayırdı kendine. Günde yedi lira yani. altı yüz beş liralık alışveriş yapabildi. Biz bu aile adına bu kadar alışveriş yapabildik. Yine geçen ay aldıklarımızı alamadık. Yani bu aile bir ay boyunca şu masanın üstündekilerle karnını doyurmaya çalışacak. Söylüyoruz söylüyoruz kafanız laf anlamıyor. Söylüyoruz söylüyoruz bu vatandaşın derdini anlatamıyoruz. Şu masanın üstündekilere bakın. Eğer bu aile bununla bir ay geçinebilecekse size söyleyecek bir şeyimiz yok. Şu masanın üstündeki size altı saat bile yetmez. Siz vatandaşa diyorsunuz ki bir ay boyunca bununla karnınızı doyurun. Elinizi vicdanınıza koyun. Hala Temmuz ayında zam yapmayı düşünüyoruz diyorsunuz. Temmuz ayı falan değil. Yarın zam yapmanız lazım bu vatandaşa. Asgari ücretliye, emeklilerimize özellikle.
Ve maaşlı insanlarımıza, kamu çalışanlarına acil zam yapmanızı bir kere daha üstüne basa basa size söylemeye çalışıyoruz. Vatandaşın durumunu anlatmaya çalışıyoruz. İşte buna enflasyon diyoruz. Yani vatandaşın satın alma gücünün nerelere düştüğünü size göstermeye, anlatmaya çalışıyoruz. Artık kafanız bunu alsın. Vatandaşın durumu bu.